Makina herkese merhabalar. Bugün sizlere D Z J iki yüz modelimizle tüp silikon dozajlamayı göstereceğiz. Cihazımız manuel, yarı otomatik ve tam otomatik modda çalışabilmektedir. Şu anda iki yüz seksen ya da üç yüz on mililitre tüp silikonumuzu haznemizin içerisine koyduk. Uç aparatımızı taktık ve bundan sonra da istediğimiz ucumuzu taktık. Kalın uç ya da kısa uçların tamamını kullanabilirsiniz. Şimdi parmak switch aracıyla parmak switch'e her bastığımda, basılı tuttuğum sürece silikon akacak, bıraktığımda duracaktır. Anında, e, akışkanlığı kesebiliyoruz, damlatma yapmıyor. Küçük dokunuşlar ya da daha büyük dokunuşlar yapabilirsiniz. Hat çizebilirsiniz ya da bir nokta bırakabilirsiniz. Tamamını cihazımız, e, uygulamaktadır. Şimdi cihazımızın panelinden, cihazı manuelden full otomatik moda alıyoruz. Cihaz manuelden full otomatik moda geçtiğinde beş yüz milisaniyede, e, yirmi milisaniye geri inmiş, on tekrar ve bekleme süresiyle bu işlemi yapacak. Şimdi cihazımızı ana ekrandayken sıfıra basarak sıfırlıyoruz. Şimdi parmak switch'imize bir kez dokunduğumuzda cihaz bu cycle'ı sayacaktır. Basıyorum. Sadece bir kez basarak bize on tekrar verecektir. on tekrar sonrasında da cihaz kendisi sesli komut uyarısıyla işlemi tamamladığını belirtecektir. Gördüğünüz gibi cihaz şu anda işlemi tamamladığını belirtti. Yine aynı cihazda, e, paneller içerisinde full otomatik modda dozaj süresi, vakum süresi, tekrar adeti ve tekrar bekleme sürelerini yapabiliriz. Cihazımız aynı zamanda Türkçe ve İngilizce çift dil desteğine sahiptir ve akışkan malzemeniz için tek tuşla tuşa basarak geri emiş vakumlama ile dolum sağlayabilmektedir. Cihazımızı bar ayarını yaparak ister yüksek barlarda ister daha küçük barlarda, daha ufak barlarda kullanabilirsiniz. Cihaz hassasiyeti sıfır bir ile dört bar arasında değişkenlik göstermektedir. Cihazımız Dozajsan iki telli tesislerinde yerli ve milli sermaye ile üretilmektedir. Detaylı bilgi ve demo ihtiyaçlarınız için w w w nokta dozajsan nokta com web sitesini ziyaret edebilir ya da bizlerle kontak kurabilirsiniz.